Geçen bunların memesini kestirdim. Yine de iki tane unutmuştum herhalde. Ya yeniden yapmış. O anda yarın Allah izin verirse izinli olduğum için yarın keseceğim.
Evet arkadaşlar.
İşte ballarımız hep böyle.
Bakın arkadaşlar mesela şurada görüyorsunuz balları.
Böyle.
Şu şekilde çalışıyorlar şu an. Kamerada pek belli olmuyor ama şu an hepsi havada.
Gel.
Evet. Bakın arkadaşlar bu da orta çıtalar, orta sıradaki çıtalar. Evet bakın balı görüyorsunuz.
Bunlar hepsi böyle.
Taraflı taraflı yavaş yavaş dolduruyor.
Çok güzel. Yavaş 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 dolduruyor. Bunlardan Macar arıcılıktan aldım. İki tane ana arı. Faturası vardı ama faturasını evde, ikisinin de faturası.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da herhalde meme yapmıştı ama bak şunlar meme oluyor.
Yok, bunlar erkek arı.
Erkek arı ha, anladım.
Erkek arı. Şimdi biz Macar arıcılıktan aldığımız için Macar arıcılığın arısı çok güzel.
Erkeği, anası, dişisi, işçisi.
Adamlar tam işin erbabı olmuş. Şimdi tabii herkes diyor ki benim anam kötü demez. Herkes kendi anasını kendi metheder. Ama ben ne diyorum? Onlardan alıyorum. Saf ana arı alıyorum, kendim üretiyorum.
Evet. Bu da 2 numara.
Anası Kafkas, babası Anadolu ırkı olduğu için saf arılarımızın verimi çok yüksek oluyor. Hem bal verimi hem yavru verimi.
Yaklaşık şu an kaç tane kovanım var baba?
Şu anda 98 tane, 100 tane böyle bir şey. Saydım ama
Aktif olarak çalışan kaç tane baba içi dolu?
içi dolu 48 tane.
48 tane baldan. Bu sene ne kadar bal almayı planlıyorsun baba? Yani bu şekilde giderse eğer.
Bu şekilde giderse 3 tona yakın bal alır.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu şekil. Evet arkadaşlar şimdi babam geçen gün arı oğul verdiği zaman şey almak istemiş. Kovan almak istemiş. Şurada ben size bir göstereyim. Bakın burada da bizim misafirlerimiz var. Burada bakın şöyle ben size göstereyim. Serçeler yuva yapmış.
8 tane bülbülümüz vardı.
8 tane bülbül. Bülbülmüş. Ben serçe diyordum ama bülbülmüş. Babam yuvalarını bozmamış. Bu şekilde kovanın içine yapmışlar. Bakın. Ve arkadaşlar arılar da hiçbir şey yapmıyor buna. Yani bize saldırıyor ama bunlara hiçbir şey yapmıyor. Şöyle göstereyim ben size. Sarı sarı hepsi. <laughs> Kapatalım. Annesi yok herhalde. Yayılıma çıktı. Evet, şöyle kapağını kapatalım da. Üstüne de taş koyalım rüzgarda akmasın.
Gel oğlum.
Evet bu da ikinci arısı.
Bu da Macar arıcılıktan aldığım ikinci arı.